Teknolojik Tasarım kanalına hoş geldiniz. Bugün yenilenebilir enerji kaynakları kullanan beş tane stat'tan bahsedeceğiz. Listemizdeki ilk stadımız Antalya Arena Stadyumu. otuz üç bin seyirci kapasiteli Türkiye'nin ilk güneş enerjili stadyum olma özelliğini taşıyan Antalya Arena Stadı, elektriğin tamamını güneşten üretiyor. Toplam çatı alanı yirmi iki bin metrekare olan stadyumun çatısında toplam bir nokta yirmi dört megawatt gücünde güneş paneli bulunmaktadır. Antalya Arena Stadyumu yıllık iki milyon kilowatt elektrik üretebiliyor. Bu yaklaşık altı yüz yetmiş konutun da elektrik ihtiyacını karşılayabilecek kapasite demektir. İngiliz futbolunun evi olarak bilinen Wembley Stadyumu da enerjisini güneşten almaktadır. Daha doğrusu bu stadyum yüzde yüz yenilenebilir enerji kullanmaktadır. iki bin yedi ve iki bin on dört tarihleri arasında yapılan çalışmalar ile tamamen yenilenebilir enerjiye geçmeyi başarmışlardır. doksan bin kapasiteli Avrupa'nın en büyük ikinci stadyumu olan stat, enerjisini güneşten almanın yanı sıra atıkların geri dönüşümünü sağlayarak çöplüğe sıfır atık göndermeyi başarmış durumda. Amsterdam Arena Stadyumu Ajax Futbol Kulübü'ne ev sahipliği yapmaktadır ve dünyadaki en sürdürülebilir yeşil tesislerden bazılarını kurmuştur. Stadyum bir rüzgar türbünü ve dört bin güneş paneli tarafından desteklenmektedir. Saatte üç megawatt enerji üretebilen stat, çevreci statlar arasındaki yerini aldı. Nissan akü depolama sistemi kullanılan üç megawattlık sistem beş yüz bin akıllı telefonu tamamen şarj etmeye veya yedi bin Amsterdam hanesinin elektriğini bir saat boyunca temin etmeye yetecek kadar enerji depolama kapasitesine sahiptir. Listemizdeki diğer bir stadyum ise Mercedes-Benz Stadyumu. Atlanta Falcons Amerikan futbol takımına ev sahipliği yapan bu stadyum, enerji ve çevre tasarımında platin liderlik sertifikası almayı başarmıştır. dört bin tane güneş paneli içeren stat ayrıca bu kadarla da kalmıyor. Yağmur suyu toplama sistemlerini içinde barındırıyor ve sudan yüzde kırk yedi tasarruf etmeyi sağlayan koruma panelleri bulunduruyor. Diğer taraftan tasarımda da çok ilginç bir yöntem kullanılan statta kamera lensinin açılıp kapanması ilham kaynağı olmuştu. Çatıda kullanılan üçgen paneller lenslerde olduğu gibi birbirine çakışarak açılıp kapanmaktadır.
Listemizde son olarak Guinness Rekorlar kitabına girmeyi başarmış olan bir tesisten bahsedeceğim. Enerjisa tarafından Ali Sami Yen Spor Kompleksi Nef Stadyumu'nun çatısına kurulan güneş enerjisi santrali iki bin yirmi bir yılında üretime başladı. on bini aşkın güneş paneli ile Aralık iki bin yirmi bir tarihinde üretime başlayan santral, kurulu gücü bakımından dünyanın en büyük stadyum üstü güneş enerjisi santrali unvanıyla Guinness Rekorlar kitabına girmeyi başardı. Yeni videolarımızla ve yeni konularla tekrar karşınızda olacağız. Sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayalım.